Çok değerli dostlar, bu genç yeğenlerimle, dostlarımla birlikte olmak bana da herhalde yeni baştan bir gençlik havasını tattıracak. Ben kendilerine yeğenlerim olmaları hasebiyle çok teşekkür ediyorum. Esas itibarıyla istikbal gençlerindir. Biz yaşlar bundan sonra gideceğiz. Gençlerin bir araya gelmesi esas itibariyle kendi güçlerinin günlerce çalışmaları neticesinde ispatlayacağı kanaatini taşıyorum. Bu katılımla yeğenlerimin benim yanımda oğlumla birlikte olmalarından ötürü kendilerine şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bunun nişanesi olarak da bu kordeleyi hep birlikte kesiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Kıymetli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Biz Alika aşireti olarak istişare bir karar aldık. Bu kararımız 14 Mayıs 2023 seçiminde Mardin CHP birinci sıra milletvekili adayı Mehmet Sait Çelebi'yi destekleme kararıdır. Bu karar hepimiz için hayırlı olsun.